İçimden geldi. Böyle birkaç kelam söylemek istedim. İnsanları susturmanın en kibar yolu ne biliyor musunuz? Umut vermek. Bununla ilgili çok güzel bir hikaye var. Bir arkadaşım anlatmıştı. Bir asker var, soğukta bekliyor. Ve bunu komutan görüyor. Soğukta beklediğini, diyor ki ben sana mont getireceğim. Asker diyor ki hayır efendim, getirmenize gerek yok. Ben aslında soğuğa alışkınım. Monta gerek yok. Ama asker inanıyor. Bekliyor, ümit ediyor ama o mont hiç gelmiyor. Sabah olduğunda ise askerin donarak öldüğünü görüyorlar. Cebinde de bir not buluyorlar. Notta da şöyle yazıyor. Beni öldüren şey aslında soğuk değil, o montun geleceğine olan inançtı diyor. Biz hepimiz bazen böyle insanların size belki de gayri ihtiyari ya da sadece sizi susturmak için söylediği cümlelere inanmak durumunda kalıyoruz. Umutla bekliyoruz. Ve bizi de bir gün aslında öldüren şeyin soğuk değil de umut olacağını kimse fark etmiyor. Birileri çıkıyor, bize diyor ki işte halledeceğiz, yapacağız, çözülecek, bekleyin, bitmek üzere vesaire vesaire, bu örnekler çoğaltılabilir. Ama ne oluyor biliyor musunuz? İşte umut en ucuz propaganda malzemesi haline geliyor. Ve bu söz verip de tutmayanların elinde böyle devleşiyor. Ama kimse sizin o esnada o küçücük cümleden, o küçücük kelimeden ne kadar etkilendiğinizi fark etmiyor. Şahsen kendim adıma da söyleyeyim. Umut istemiyorum. Her zaman gerçekleri duymak istiyorum. Keza siz de öyle. Çünkü umutla beklediğinizde aslında sizi öldüren şeyin umut olduğunu kimse fark etmiyor ya da bir şekilde işlerine geliyor böyle olmak. Söyleyeceklerim bu kadar.